Şu tarlaya bir şinek kekeremeke ekmişler. Bu tarlaya da bir şinek kekeremeke ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinek kekeremekeye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuk. Bu tarlaya ekilen bir şinek kekeremekeye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuğa demiş ki ben bu tarlaya ekilen bir şinek kekeremekeye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuk. Şu tarlaya ekilen bir şinek kekeremekeye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuk da bu tarlaya ekilen bir şinek kekeremekeye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis başlıklı porsuğa ben de bu tarlaya ekilen bir şinek kekeremekeye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuğum demiş.
Evet, güzel.
Adem
Evet, Özge ile devam edelim. Evet, Özge senle devam edelim. O zaman İbrahim'le edelim. Özge bağlanıyor. İbrahim senle devam edelim. Peki Emre ile devam edelim. Emreciğim senle devam edelim.
Hocam kim, İbrahim'le mi yoksa ben mi?
Emre ile.
Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem Adem madende badem yemiş, neden Adem bize madenden badem getirmemiş?
Güzel, evet. Evet Emre güzel oldu. Emirhan devam etsin. O zaman Efe devam etsin. Efe. Tamam, Belemir'e geçsin.
Bir berber bir berbere bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Evet, güzel. Ayşenur'la devam etsin.
Köşe kış köşesi, o şu köşe yaz köşesi, ortada su şişesi.
Evet, o biraz zor. Güzel dedin ama Ayşenur. Güzel. Abdülkadir söylemek istiyor musun? Müsait misin?
Söyleyeyim hocam.
Evet, dinliyoruz.
Hakkı hakkının hakkını yemiş. Hakkı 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 hakkıdan hakkını vermeyince hakkı hakkı hakkını vermeyince hakkı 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 da hakkının hakkından gelmiş. Hocam biraz karışık.
<laughs> Yok, güzel.
Kafam karıştı.
Güzel, güzel. Güzel oldu, evet. Evet, başka gönüllü söylemek isteyen var mı?
Hocam ben söyleyebilirim.
Evet, dinliyoruz.
Üçüncü üçkağıtçı üçe tek üçleyerek üç teker arabayla süzüm süzüm süzlen süzgeçler süzdü.
Güzel. Evet, başka gönüllü söylemek isteyen var mı? Evet. Nisa senden bir daha alalım ya. Seninkisi çok uzunmuş, hoşuma gitti.
Hocam Türkçedeki en uzun şey, bir de ben bunu dün ezberledim.
Ciddi misin? Çok iyi. Hadi bakalım bir tane daha alalım ya. Hoşuma gitti.
Evet.
Şu tarlaya bir sinek kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir sinek kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir sinek kekere mekereye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuk. Şu tarlaya ekilen bir sinek kekere mekereye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuğa demiş ki ben bu tarlaya ekilen bir sinek kekere mekereye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuğum demiş. Bu tarlaya ekilen bir sinek kekere mekereye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuk. Şu tarlaya ekilen bir sinek kekere mekereye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsuğa da ben de bu tarlaya ekilen bir sinek kekere mekereye dadanan bozoğlu boz başlıklı pis porsum demiş.
Güzel demiş. Ağzına sağlık. Güzel olmuş. Evet.